Helal hocam geldi. Hiç durabilirseniz muhteşem. Hocam ben uzatmayacağım.
Durdum, durdum, durdum. Yani durdum.
Ha, geliyor.
Kusura bakmasın izleyiciler de ama ancak bütün şartları zorlayarak. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Hocam siz olursunuz biz iyi olmaz mıyız ya? Bugünkü aldığım en güzel haber sizin bizim yayınımızda olmanız yani. Ne diyeyim?
Estağfurullah, estağfurullah ne demek? Estağfurullah.
Yani böyle içimdeki ruhum kabarıyor sizi görünce, öyle söyleyeyim.
Aynı şekilde bilmukabele.
<laughs> İsyankar ruhum kabarıyor. <laughs> Hocam sizi öyle sarayda gördüm ya. Dedim ki vallahi dedim ki yok artık. Oha bu kadar da olmaz yani. Bu kadar da olmaz ama bakın onun üstüne neler oldu hocam. 11, 12, 11, 20, 11, 12. Böyle inanılmaz bir yere gittik. Ben laf uzatmadan sözü size vereceğim. Sizin konuşmanız hiçbir şekilde de kesmeyeceğim hocam.
Estağfurullah. Aslında kesin. Belki de bir beyin fırtınası olsun. Hem bizi seyredenlerle hem de sizlerle olsun. Şimdi bir akılsızlık, bir akıl dışılık mevcut şu anda ekonomide. Maalesef bir siyasi inat ya da sonucunun ne olacağını bile bile ortaya konulmuş bir kararlar manzumesi yaşadığımız. Bunun böyle olacağını herkes biliyordu. Zaten önüyle arkasıyla finansal piyasaların satın aldığı bir süreci maalesef bir fakirlik olarak, bir üretimsizlik olarak, bir ekonomik kriz olarak yaşamaya başladık. Ben daha 2 güne kadar bunun bir devalüasyon olduğunu, yerli ve milli özelliğe sahip bir devalüasyon niteliğine sahip bir sürecin başladığını söylemiştim ama dün adını koydum ben bunun ekonomik kriz olarak, daha doğrusu yeni bir döviz krizi olarak. Sami Bey, 2016'dan beri 3. büyük döviz kriziyle karşı karşıyayız. Birincisi biliyorsunuz 2008'in Temmuz ve Ağustos aylarında. Diğeri güya bize Rahip Brunson diyerek inadına sanki dış güçlerin yapmış olduğu bir döviz saldırısı şeklinde değil de esas itibarıyla 2020'nin, 2019'un, 2018'in bir silsilesi olan ikinci krizi yaşamıştık. Ama bu en çok da bilerek, isteyerek yaptığımız tam anlamıyla milli iradeye sahip bir düşüncenin ortaya koyduğu ekonomik krizi getirdiler, kucağımıza koydular. Bundan öte benim garibime giden bir takım davranışlar oldu dünden beri. Yani finansal piyasalarda ve özellikle de döviz piyasasında. Birileri, bir grup bunu bile bile Nash'in stratejisine göre sanki oyuncu da karşısında insanlar ve halkmış gibi kendi içinde oynayarak inanılmaz bir kaynak transferini sağladılar. Bu kaynak transferi haber etkisiyle, bu kaynak transferi Sayın Cumhurbaşkanı'nın deyimleriyle, söylemleriyle, yüz ifadeleri
Evet hocam, öyle öyle önemli bir noktada kesildiniz ki bu inanılmaz bir kaynak transferi oldu dediniz.
Geldi mi sesim şu anda?
Geldi.
Ben sizi duyuyorum.
Geldi hocam, evet.
Tamam, duydum.
Bir kaynak transferi oldu dediniz. İnanılmaz bir kaynak transferi oldu.
Hem de inanılmaz, hem de inanılmaz bir şekilde. Yani 9 liranın hemen üzerinden başlayan haber etkisi ve 11 lira 25 kuruşa kadar inişli çıkışlı, biz buna varyasyon ya da halk tabiri oynaklık diyoruz. Ondan kaynaklanan inanılmaz bir kaynak transferi. Hem yükselirken hem düşerken. Ben bu bağlamda biraz önce küçük bir de tweet attım. Yani daha doğrusu oksijenden tasarruf etmek için SPK göreve diyorum ben. Yani Sermaye Piyasası Kurulu'nun göreve çağırıyorum. Burada inanılmaz bir manipülasyon, inanılmaz bir spekülasyon kokusu hissediyorum. Bu var mı yok mu? Tabii ki ölçülere bağlıdır, modellemelere bağlıdır ama o şüpheyi şimdiden insanların kafasına bir virüs olarak koymak istiyorum.
Yani bu inanılmaz, inanılmaz bir şeyler oluyor. Yani bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor.
Çok açık, çok açık. Yani bir ülkenin sadece dövize dayalı bir yaklaşımla 4-5 günden beri hapsedilmesi, bütün sorunları güya unutacağız ya da en azından konuşmayalım diye gündemin değiştirilmesi nihayetinde ekonomik fakirlik olarak insanların üzerine inanılmaz bir yük olarak geldi. Bu daha da kötüleşecek Sami Bey. Bakın Kasım'ın sonlarına geliyoruz. Aralık ayı itibariyle aralığın sonunda vergi oranları ve veya vergi zamları yağmur gibi yağacak. Hadi bu yağmur gibi yumuşatarak söylüyorum. Bir doluyla, bir karla, bir fırtınayla gelecek. Bunun %36 olmayacağını biliyoruz. Güya üfe öyle diyor ama bu en azından %25 bir yük olarak toplumun üzerine gelecek. O zaman bilemiyorum. Yani açlığı siz düşünün, yoksulluğu hep beraber tartışalım derim yani.
Bir de hocam TL basılıyor ve piyasaya veriliyor bu Türk lirası. Bir TL arzı var. Yani emisyon hacminde bir artış var. Ama bu nedense enflasyona niye yansımıyor hocam bu? Yani Türk lirası artarken piyasada enflasyon niye artmıyor? Görmüyorlar mı bunu?
Verilere göre yansımıyor Sami Bey. Bunu daha önce konuştuk biliyorsunuz. Siz de ben de biliyoruz artık. Tüketicinin hissettiği enflasyon %60'lardan aşağı değil. ENAG'ın ölçtüğü enflasyon da %50'lere dayandı biliyorsunuz. Yani bu ay bu ayın 31 itibariyle yine ENAG'ın enflasyonu hesaplayacağız. Tahmin etmeyeceğiz, hesaplayacağız. Ve korkuyorum yani artık %5'lerden aşağı bir enflasyon gelmeyecek. Yani yapışkan bir şekilde en azından 5-6 ay %6'ları %7'leri gören aylık enflasyonla karşılaşacağız. Bu da şu demektir. Sayın Kerim Rota'nın da bir iki hafta önce belirttiği ve korkulu gözlerle belirttiği tabiri caizse 3 haneli enflasyonlara giden bir süreci şu anda yaşıyoruz.
Peki yani sonumuz çok hayır mı hocam? Nereye doğru ne oluyoruz?
Zaten yani sonumuz diye bir şey yok. Yani sonuçta inanılmaz derecede cebimize yansıyan bir pahalılık, ücretlerin reel bazda gerilediği, alım gücünün gerilediği bir ortam ve maalesef ufukta gözükmeyen, sadece en fazla %20 enflasyonu yerine koyacak bir ücret zammıyla karşı karşıyayız. Burada sadece çalışan da değil, çalışmayan ve emeklinin de bütün omuzlarında hissedeceği bir yükle şu anda zaten karşı karşıyayız. Sonumuzun ne olduğunu biz çok tecrübeli bir şekilde ifade edebiliriz. Yani 94 krizini yaşadık, 2001 krizini yaşadık, 97 krizini hadi Rusya kapsamında yaşadık diyebiliriz ama oradaki krizlerde birinci ve ikinci nesil krizleriydi. Neyimiz var, neyimiz yok, eteğimizdeki taşları ortaya koyarak ya battık ya çıktık diyebiliyorduk. Ama şu noktada ülkemizin negatif, yani eksiye düşmüş rezervleriyle beraber makroekonomik dengesizliklerini de düşündüğümüzde finansal ürünler kapsamında da inanılmaz bir hatalar bütününün olduğu, olumsuzlukların olduğu bir ortamı yaşıyoruz. Yani bu çöküş diğer krizlere benzemeyecek bir çöküşü getirebilir. Dilimin ucunda söylüyorum ama hissetmiyorum da değil Sami Bey.
Peki hocam bu %11'lik pardon %11 diyorum ya. 11.11 dolar. Yani birkaç gün önce 10 liraydı. Bunun enflasyona yansımasını kaç ay sonra göreceğiz biz? Yani cebimizde bu doların 11'ini ne zaman acısını hissedeceğiz?
Sami Bey, şimdi Merkez Bankası'nın gerçekten çok iyi araştırmaları var. Oradaki uzman arkadaşlar hem doçent seviyesinde hem de belki de daha yüksek seviyelere geldiler ama titir olarak doçent seviyesinde. Ve altında yurt dışında çok iyi yetişmiş, Türkiye'de sayılı üniversitelerden mezun olmuş arkadaşların oluşturduğu bir grup var. Onların araştırmaları bizimkilerle çok paralel. Eskiden, yani normal zamanlarda dövizdeki kıpırtı ve veya herhangi bir olumsuzluk yavaş yavaş geçişkenlik bir şekilde, yani daha doğrusu hızı çok yavaş olan bir geçişkenlikle fiyatlara yansırdı. Örneğin ilk 4-5 ayda toplam geçişkenliğin %30'unu %40'ını görürdük. Yaklaşık 1-1,5 yılda da döviz şokunda yaşadığımız bütün geçişkenliği fiyatlarda görebilirdik. İnanır mısınız? Şimdiki geçişkenlik hızı 3 güne 4 güne indi. İnsanlar o kadar da tabii saf değil, irrasyonel değil. Hemen döviz kurundaki küçücük bir kıpırdanma 2 gün sonra, en geç 2 gün sonra raflarda yerini buluyor. Tabii bu da normal bir döviz krizi, normal bir enflasyonist baskının getirdiği bir klasik finansal davranış. Bunu bir kenara atmamalı.
Çok doğru hocam. Yani valla önümüz kış, hakikaten de kışı çok şiddetli bir şekilde yaşayacağız. Bu bizi de ciddi anlamda sıkıntıya sokacak. Peki biz, arkadaşımız size bir soru sormuş. Onu hemen, onun gönlü kalmasın, onu da size sorayım. Üretimi artırırsak demiş ya da koltukları boş kalırsa dolar düşer mi? Bu arada biliyorsunuz değil mi hocam? Bu Türkiye Şeker Fabrikaları Varlık Fonu'na devredildi fakat 2 yıldır yönetim kurulu atanamadığı için bir kriz yaşandı. Daha yönetim kurulu yeni geldi. Yani böyle bir yönetilememe sorunu var Türkiye'de. Yani kurumlarında, devletinde bir yönetilememe sorunu var şu an. Kızmasın bana kimse de.
Yok, kızsınlar. O kadar da aslında umurumuzda değil artık. Yani ben bütün ekonomistlerin ses çıkarmasını istiyorum. Şöyle, neyin ne olduğunu artık biz de bilmiyoruz. Zaten dikkat edin, bir oynaklıkta, finansal piyasalarda veya diğer piyasalarda, olumsuzluklarda hemen herkes saklanıyor. Yani karar vericiler sanki suç bana atılmasın, sanki ben sorumlu değilim diye hem sosyal medyada hem de televizyonlarda saklanıyorlar. Sosyal medyayı veya televizyonları birkaç tane yüze bırakmışlar. Orada sadece defansta bir takım şeyler söylemeye çabalıyorlar. En acı olan tarafı da Sami Bey bu zaten. Bizi yönetenlerin, karar vericilerin yüzlerini göremiyoruz. Ve temel olarak aynı masada insanlara umut aşılayacak, yöntem belirleyecek. İşte tamam bunları yaşıyoruz, böyle sorunlarımız var. Gerçekten de küresel ekonomilerde olumsuzluklar ekonomimize yansıyor ve benzeri gibi olumsuz da olsa umut verici cümleleri duymak istiyor insanlar. Ama maalesef onları göremiyoruz. Belki de en acı tarafı bu. Diğer taraftan şeker fabrikalarını falan konuşmak istemiyorum. Zira öyle bir ortam yarattık ki kamu iktisadi teşekkülleri ve iktisadi devlet teşekküllerinin fabrikaları konusunda biz sadece binayı sattık ve özelleştirdik zannediyoruz onları. Binadan kastım tabii ki fabrikalar. Ama Sami Bey biz piyasayı bedavaya verdik onlara. Yani sattığımız kişilere. Şeker piyasasını verdik. Örneğin petrol piyasasını verdik. Örneğin kömür piyasasını verdik. Özelleştirme sadece fabrikayı satmak, işçileri orada tutmak veya tutmamak değil. Biz özelleştirmeyi fabrikayı satış olarak algıladık ama biz piyasayı bedava verdik onlara. Ne oldu bakın? Karneye bağlanan bir şeker satışı, yağlarda kıtlık, ayçiçek yağında ve zeytinyağında, belki zeytinyağında yoktur ama temel gıda maddelerinde arz şokuyla gelen bir zincir kırılması var. Bunlar bütün eskinin ekonomi politikasızlığının verdiği sonuçlar diye söyleyebilirim. Maalesef çok üzücü, çok üzücü.
Hocam son bir şey daha. Öyle güzel bir yere hatırlattınız ki ben de şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim, unutuyorum, yaşlılık. Şimdi Mesela Tüpraş özelleşti değil mi? Özelleştirildiğinde Tüpraş gibi ya da Petkim'in bir takım kurumların özelleşmesinde yeni ek yatırım yapma garantisi ve sözü veriliyor. Atıyorum 5 milyar dolarlık bir yatırım yapma sözü ya da garantisi veriliyor. Bu yatırımlar tesisin kapasitesinin artırılması için değil, Türkiye'nin dışarıdan ithal ettiği petrokimyevi ürünlerin Türkiye'de üretilmesi, yani ham madde üretilmesi yönünde iken maalesef bugüne kadar bunun yapılmadığını görüyoruz. Nereden biliyoruz? Hala biz bunları ithal etmeye devam ediyoruz da ondan. Yani bunlar özelleştirme yapılırken aynı şekilde şeker fabrikaları deyince aklıma geldi. Biz o zamandan bu ham maddeleri kendimiz üretmeye başlamış olsaydık bu özelleşen tesislerde belki bugün ithalatın ihracatı karşılama oranı, ihracatın ithalatı karşılama çok daha yüksek olacaktı. Bu kadar çok ithalat yapmak zorunda kalmayacaktık.
Zaten bu dediğinizi ithal ikameci bir yaklaşım da 2 yıl önce hükümet yetkilileri söyledi. Ama sadece söylemde kaldı biliyorsunuz. Geçmişte biz de bunu öğrencilik zamanımızda söyledik. İthal ikamesinin bir komünist fikir olmadığını, tam da milli ve yerli bir yaklaşımla bir dönüşüm programı olduğunu söyledik. Ama kimsenin umurunda değil. Çünkü aslında Türkiye'de üretimin yapılması da kimsenin umurunda değil. Herhangi birinin umurunda olsaydı zaten döviz piyasasını bu kadar dalgalandıracak faiz kararını bugün vermezlerdi.
Hocam,
Çok üzgünüm, çok üzgünüm Türkiye için, çok üzgünüm Türkiye'nin geleceği için.
tabii. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Böyle trafikte dörtlerinizi yaktınız. Dörtleri yaktınız. Biz de o dörtleri böyle ekonomi yönetimine yakıyoruz böyle. Ekonomi yönetimine dörtleri yakıyoruz.
Yapın lütfen. Yapın, herkes sesini yükseltsin çünkü haklılığımız ortada.
Aynen. Dörtlü yakma zamanı geldi arkadaşlar. Beşliyi de yakma zamanı geldi. Çünkü bu gerçekten artık sıkıntılı bir durum olmaya başladı. Profesör Doktor Veysel Ulusoy'a mobil haldeyken de bize bağlandığı için çok teşekkür ediyoruz. Hocam sizi çok seviyoruz.
Ben teşekkür ediyorum aynı şekilde.
Bizim hocam buluşma zamanımız gelmiş bence. Anladınız siz onu.
Evet, evet. Anladım, anladım, anladım.
<laughs>
En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.
Aynen efendim. En kısa zamanda görüşmek üzere. Saygılarımı iletiyorum kendisine.
Saygılar bizden.
Şimdi